Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum çünkü telefonum bozulmuştu. Şu arkada gördüğünüz, hatta göremediğiniz şu an şahıs. <laughs> Alura sağ olsun domestoslu suyun içerisine telefonumu attığı için bayağı bir süre telefonsuz kaldım. Neyse buna şükür, yani sonuçta bir telefon <laughs> almış bulunduk. <clears throat> Şimdi bugün planımız şöyleydi. Normalde işte dün çok geç yattık, 12 gibi falan kalkarız, kahvaltı yaparız dedik. Çocukların aşısı vardı, ona götürecektik eşimle birlikte. Oradan <clears throat> eşim dükkana gidecekti, biz eve bırakacaktı falan filan. Ama maalesef kayınvalidem rahatsızlanmış. Eşim oraya gitti. Ben de şimdi annemin yanına geldim. Öğle arasına girdiler zaten. Yani bir 10-15 yok 45 dakikaları falan var çıkmasına. Bir kahvaltı yapacağız. Çünkü kahvaltı yapmadık daha. Oradan Aluras'ın kulağı ağrıyor. Muhtemelen kulağını tutup ağlıyor. Onu bir ya normal götüreceğim bir sağlık ocağına aşı için. Orada doktora göstereceğim. Eğer gerek duyarsa acile gidip bir serum ya da iğne yaptıracağım. Çünkü orta kulak enfeksiyonuna geçirebilir. O da ileride sürekli böyle enfeksiyon tetikleyebilir. İlerlemesini istemiyorum. Normalde de çünkü canı berk bir çocuk. <laughs> Öyle hemen her şeye ağlayacak bir çocuk değil. Kulağını tutup ağlıyor. O da büyük sıkıntı yani. Öyle. Şimdi biz geldik annemlere. Bir annemlere geçelim bakalım. Bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra artık nasıl geçer zaman bilmiyorum.
Evet.
Hadi anneciğim.
Nasıl değil mi bitti?
Evet gel. Buradan. Koş. Hadi. Koş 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 koş. Hızlı gidelim.
Sağlık kuralları değil mi?
Sağlık ocağı evet burası.
Babaannem burada değil mi?
Hayır değil.
Babaannem burada değil mi?
Değil anneciğim.
O zaman ne yapıyorsun diyorsun?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Tamam ver. Hadi bakalım yukarı çıkıyoruz. Ne diyeceğiz doktor teyzeye? İğne istemiyoruz.
Evet.
Tamam.
Annem sen sonra tamam mı?
Tamam bak hemen yanında zaten. Bak kimse yokmuş. Sıra bizdeymiş. Hadi bakalım gel.
Sen
Evet sıra bizde gel. Hadi bakalım.
Ağrı kesiciye diyorlar.
Annem korkacak bir şey yok.
Bak Miray hiç ağlamadı, gördün mü?
Gördün mü bak? Arkadaşı hiç ağlamadı.
Bak Miray hiç ağlamadı.
Ya?
Gördün mü bak Miray'a?
Bir koşuşturmanın içine girdim arkadaşlar. <laughs> Muzaffer Sıracı aşı yaptırdık. İki koluna birden yaptılar 4 yaş aşısını. Onu anneme bıraktım. Ali Uras'a yapmadılar zaten ateş olduğu için. Ateşli böyle olan çocuklarda, enfeksiyon olan çocuklarda genelde aşı yapmayı önermiyorlar. Çünkü aşılar genelde canlı olduğu için aktif aşı oluyorlar. Zaten ekstra bir ateş katıyorlar. Bu da çocuklarda daha çok böyle enfeksiyonu falan tetikliyor sanırım. Onun için yapmadılar. Ben de geri acile götürdüm Ali Uras'ı. Şöyle yanımda oturuyor. Şimdi babamla birlikte gittik geldik. <laughs> Hiç hali yoktu. Gerçekten böyle aşırı derecede kötüydü çocuk. Gözlerini açamıyordu. Böyle artık nefesinden nasıl söyleyeyim ateş geliyordu. Ben de aldım çocuğu işte acile götürdüm. Orada da zaten buradaki sağlık ocağının doktoru da söyledi. Acile götür bir serum falan taksınlar dedi de ben ne kadar böyle rahatsız <laughs> görünüyorum. Neyse kameradan da kaynaklı biraz. Öyle bahçeyi de şimdi oradan güneş vuruyor çünkü yüzüme. O da biraz kötü gösteriyor. Ali Uras'ın kulağı kızarmış. Boğazı enfeksiyon olmuş. Ondan sonra çocuk çünkü sabah kalktığında kulağını böyle tutaraktan uyandı. Ağlıyordu zaten kulağım diye. Daha sonradan ateşi de yükselmeye başladı. Zaten öksürüğü de vardı. Buhar falan verdiler Muzaffer Sırac'a. Antibiyotik başladık. Ali Uras'a ayrı bir antibiyotik verdiler. Zaten Muzaffer Sırac'ın kaderi. 1 yaşına kadar çocuk bir ayda 2 şişe 3 şişe antibiyotikle büyüdü gerçekten. Öyle. Şimdi babam BİM'e uğradı. Muzaffer Sıraç <laughs> sipariş verdi. Cips falan sipariş verdi. Şöyle. Ali Uras. Efendim annem. Düt düt. Ama düt düt yapamazsın şimdi. Dede gelecek, eve gideceğiz, tamam mı? Tamam mı? Dede ne aldı sana? Muzaffer Sıraç anneanne de aşkım. Ne oldu? Uf mu oldu kolun? Göster hadi, neresi uf oldu kolunun? Bak burasını patlattılar, damarını bulamadılar. Zaten Ali Uras'ın damarı zor bir damar. Hemen bulunmuyor. Ayrıyeten ekstra ince. Ayrıyeten ateşten kaynaklı zaten görünmeyecek duruma geldi. Ateş yüksek olduğu için. Bir de üzerine ağlıyor. Damar tamamen kayıyor. Bulamadılar yani. Kolunu patlattılar çocuğun. Diğer kolunu da işte zar zor bebek hemşiresi geldi, buldu, açtı. Öyle ya, gerçekten güneş falan da vurunca ekstra kötü durdum.
Şimdi babam gelir. Cips alacaktı. Meyve suyu alacaktı sanırım. <sighs> Bakalım. Bu arada kayınvalidem rahatsız. Şu an eşim oraya gitti. Tıp fakültesinde. Durumu biraz ağırmış. Aliras'ı bırakacağım. Bir antibiyotiklerini falan hazırlayayım. Annem de dursun çocuklar. Görümcemin yanına gideceğim. Onun yanında sanırım diğer görümcem var. Hasta görümcem var biliyorsunuz, Down sendromlu. Farkında olayın. Ayrıyeten çok çok üzülüyor. Yani onda şeker rahatsızlığı var. Şekeri de bayağı yükseliyor. 600'leri buluyor bazen. Yani neredeyse komaya girecek şekilde. Öyle. Bir onun yanına varayım, bir sakinleşsin, bir konuşalım bakalım. Morali düzelsin. Şimdi bir saat falan dururum. Çünkü çocukları alıp eve geçeceğim. İkisi de rahatsız dediğim gibi. Hem aşı oldular hem enfeksiyonları var. Bakalım, eşim şimdi tıp fakültesindeler. Kayınvalidem de orada. Muhtemelen yoğun bakıma almışlar. Bakalım. Hayırlısı olsun ya. Allah bir şifalık verir inşallah. Ya nasıl söylenir bilmiyorum ama kayınvalidemi biz kaybettik. O gün video çekiyordum zaten biliyorsunuz. Video çektim. Son babamı beklerken alışverişe girdiğinde eşim aramıştı. Videoyu kapattım. Onda kalbinin durduğunu öğrendik. Tekrardan işte apar topar babamı bıraktım ben. Çocukların ilaçlarını almıştım. Onları da bıraktım. Oradan kayınbabamlara geçtim. Yani görümcemin yanına geçtim. Halalar falan da gelmişlerdi, Allah razı olsun. Hep beraber orada toplanılmıştı. Daha sonradan yolda giderken eşim tekrar aradı. Hayata döndü. Tekrardan kalbi atıyor diye. Ve bu 4 kez tekrar etti arkadaşlar. 4 kez yine de kızı için savaş verdi. Artık 4. kalbinin durduğunda da beyin ölümü gerçekleşmiş. 5. de tekrardan atıyor kalbi. Ondan sonra tekrar duruyor. Son 45 dakika denildi. Son 45 dakika deyince biz apar topar hastaneye gittik zaten. Bir de şimdi Nazik annemin en büyük kızı, yani Neslihan ablam, o hastanede tekti bayan olarak. Yanında sadece eşim ve oğlu vardı. Efendim anneciğim. Tamam, tamam bekle, tamam mı? Tamam bekle. Tamam mı oğlum? Tamam. Hani abin nerede? Hadi git bakalım abiye git hadi. Muzaffer Sarıcı'nın yanına git. Buradan git. Şuradan git. Hadi aşkım.
Biz hastaneye gittiğimizde zaten son 10 dakikası falan kalmıştı. 10-15 dakikası. Ben giderken diğer küçük görümcemi aldım, ablamı. Ve halamızı aldım. Hep beraber gittik. Daha sonradan tekrardan doktor geldi işte. Kaybettiğimizi söyledi. Rabbim mekanı cennet etsin inşallah. Hayatı boyunca mücadele vermiş bir kadın, çok güçlü, duran bir kadın. Bilmiyorum, iki kızı için bu zamana kadar hep savaş vermiş. Biliyorsunuz hasta bir görümcem vardı benim, Down sendromlu. O görümcemin öz annesi. Yani o çok zor zamanlardan geçti şu an. Öyle. Rabbim inşallah bu dünyada çektiklerini kefaret olarak saysın. Rabbim cennetiyle müjdelesin. Kabir azabı çektirmesin inşallah. 3 gün taziyemiz oldu. Taziyedeydik. Taziyesi çok güzel geçti. Çünkü kayınvalidem yedirmeyi, içirmeyi böyle seven bir kadındı. Çok gözü gönlü bol bir kadındı. Çok tatlı dilli bir kadındı. Allah razı olsun gelenden, gönderenden, arayıp soranlardan. Çünkü o dönem gerçekten çok fazla arayan insan oldu ve benim telefonum bozulmuştu. Yeni bir telefon aldım, geçtim. Rehberim komple silinmişti. Çoğun, yani çok nadir kişilerin telefonları vardı. Yani geri dönüş sağlayamadığım çok insan var. Eğer buradan izliyorlarsa onlara da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani öyle bir dönemlerden geçtik ki çok zor. Gerçekten ateş düştüğü yeri yakıyor. Başımıza gelmeden, en yakınlarımız ölmeden bilmiyoruz bazı şeyleri. Taziyemiz dolu dolu geçti. Güzeldi. Yani tam kendine layık güzel bir taziye oldu. Kur'anlar okundu, zaten hiç susmadılar. Ablalarım, halalarım, zaten hoca bir halamız var. Hepsi hiç Kur'an'ın başından ayrılmadılar. Hep beraberdik yani, hep bir aradaydık çok şükür. Son dünden beri ben evdeyim bu arada. Dün Muzaffer Sıracı'nın jimnastik kursu vardı. Biz jimnastik kursuna başlatmıştık. Efendim aşkım. Hani kuş? Hadi kuş. Bak bakalım kuş nerede? Gitti mi? Kuş. Hadi bak bakalım kuş var mı? Hadi çık buraya bak. Kuş var mı? Bak bakalım hadi. Hı hı. Jimnastik kursuna gidiyordu. Onun için hani artık bir de yavaş yavaş artık çekilmeye de başladık. En büyük görümcemin depremde evi yıkılmıştı arkadaşlar. Ondan kaynaklı konteynerde kalıyorlardı. Artık o kayınbabamın yanında kalacak biraz. Hani ne kadar kalabilirse. Ablam bakacak yani kardeşine, kayınbabama biraz. Halam zaten, halalarımız orada.
Muzaffer Sıraçlar biraz hastaydı en son çektiğimde, aşıları falan vardı. 10 gün oldu ama hala toparlanmadılar ilaç kullandıkları halde. Eğer geçmezse tekrardan hastaneye götüreceğim. Biraz rahatladı gibiydi Ali Uras ama bugün tekrardan kulağını tutmaya başladı. Kulağım ağrıyor diye. Öyle. Bakalım bugün biraz dinlenelim. Dün çünkü ben evdeydim ama hiç boş durmadım. Sabah kalktık. Bir de ben cenazeden bir gün önce sipariş vermiştim. Dolap mutfağa. Şu an zaten masayı balkona çıkardım. Masa annemlere gidecek. Dolabı kurduk dün eşimle birlikte. Hani dedim zamanı dolmasın. Kargo teslim edildikten sonra 15 gün günümüz var. Kırık parça, eksik parçada değişim, iade olacak bir durum varsa onu halledelim dedim. Dün onunla uğraştık. Jimnastiğe gittik, geldik. Çocukların ilacıydı falan derken koşuşturduk. Zaten ben hiç evi boşlamadım. Hani sürekli böyle bir temizlikte falan uğraştım. Buraları falan hallettim. Camlarım kaldı silinecek. Öyle. İşte Muzaffer Sırac'a etkinlik kitabı aldım. Şimdi ona başlayacağım. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Bugün etkinlik kitabına başlarız. Yarın kayınbabamlara gideceğiz. Yarın pazar. Taziyeye de gelenler var. Hani biz 2 gün dinlenelim evde dedik. Dediğim gibi hani çok kalabalık da değil artık. Çünkü taziyeye çok insan geldi. Allah razı olsun. O süreci de atlattık. Hani dedik biraz eve gidelim, evi bir düzene sokalım. Biraz çocuklar sakinleşsin, dinlensin. İşte ben evdeki işlerimi halledeyim dedim. Ondan sonra işte yarın gideceğiz bakalım. Zaten eşimin nöbeti vardı. Araba eşim de gitti falan derken öyle.
Arkadaşlar biliyorsunuz Yiğit dudağım kanadı.
Evet.
Evet.
Babaannesi de biz taziyedeyken değil mi, yastıkların üstünden atlamışlar kuzenleriyle.
Hı hı. Hı hı.
Oradayken de düşmüş, dudağı kanamıştı.
Hı hı. Minnacık ama.
Minnacık ama evet.
Evet. Çok değil. Ama kokuyor arkadaşlar.
Evet, korkmadı arkadaşlar. Benim oğlum çok akıllı. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden taziye mesajları için, başsağlığı mesajları için çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.